Merhaba, Sevda Aksu Taner ben. Ringlicious markasının tasarımcısı ve marka sahibiyim. Bugün sizlerle beraber polimer kilden bir yaka broşu yapacağız. Bunun için beyaz kil kullanıyorum. İki blok yeterli olacaktır. Sonra onu kapatıp bir kenara kaldırıyorum. Polimer kildeki en önemli özellik hamurun çok iyi bir şekilde yumuşamasını sağlamaktır. Biraz sert bir hamurdur. Bunun için biraz uğraş gerektirecektir ama yumuşatmaya başlayacağız. Ben bunun için biraz küçük parçaya bölüp üç küçük parçaya bölüyorum. Bir bloğu, diğerini de aynı şekilde ve yumuşatmaya başlıyorum. Evet, benim için yeterli kalınlığa ulaştı. Bunu da şöyle gösterebilirim size. Yarım milim, bir milim tarzında çok ne çok ince ne çok kalın bir zemin elde ettim. Şimdi yapacağımız şey penceremizin alt kısmı, alt zemini, mavi olan yer. Bunun için e, modelaj aletimle ölçü almam gerekiyor. Ben e, bu, bu pencerede üç santime üç buçuk santim kullandım ama tabii ki siz e, bunu e, daha küçük ya da daha büyük olarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi ölçülerimi alıp e, çizmeye, yani işaretlemeye başlayıp sonra da keseceğim. Modelaj aletimle kesmeye başlıyorum.
Kesmiş olduğumuz parçaları fırın tepsimize yüz on derecede yerleştiriyoruz. Sertleşene kadar bu tahmini süre üç ya da dört dakika oluyor. Pişiriyoruz. Fırından, fırınımızdan ürünümüzü çıkarıyoruz. Daha doğrusu plakalarımızı. Şimdi penceremizin çıtalarını yapacağız. Öncelikle alt malzemeyi pişirdik. Onun soğumasını bekliyoruz. Şimdi çıtalarını ve minik çamaşırlarımızı yapacağız. Şurası iki nokta iki santim olacak. Ee, modelaj aletimle hafif çizikler atıp ahşap görünümü vermek istiyorum. Böyle çok detaya girmeden böyle ufak ufak çizikler atıyorum. Daha natürel, daha doğal gözükmesini istiyorum çünkü. Hepsini aynı şekilde ahşap efekti veriyoruz ve penceremizin çıtalarını bitirmiş oluyoruz. Şimdi e, broşumuzdaki minik kıyafetleri yapacağız. Bunun için hamurumuzu açtık. E, bunları şekillendirmek için ben üzerine, hamurun üzerine çizim olarak yapacağım bunları. Kürdanla çizebiliriz. Fırçamızın arkasıyla çizebiliriz. Ya da iğne uçlu aletimizle çizebiliriz. Şimdi başlayalım. Öncelikle pantolonu yapacağım. Bir paçası dar, bir paçası bol oldu. Arkasına baktığımız zaman görüyoruz. Elimle şekillendireceğim bunu.
Gözünüze rahatsız gelen kısımları elinizle şekillendirdiğiniz zaman daha kolay olacaktır. Şimdi benim pantolonum hazır. Şöyle V yakalı bir bluz keseceğiz. Minik çoraplarımızdan yapalım. Tişörtümüzü yapacağız. Kıyafetlerimizi yüz on derecede üç dakika pişireceğiz. Boyalarımızı da ufak bir miktarda paletimize döküyoruz. Penceremizin arka zeminini boyuyoruz. Bunun için akrilik boya kullanıyoruz. Mavi ve beyazı karıştıracağım. Beyaz boyadan alıp maviyle karıştırıyorum. Çok da böyle detaylı bir şekilde karıştırmıyorum. İkinci katı da sürüyorum. Maviye boyadık. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Ee, şimdi penceremizin perdelerini yapacağız. Bunun için kumaş parçası kullanacağız. Şimdi kesime başlıyorum. Kumaşlarımızı yapıştırdık. Şimdi fazlalıklarını keseceğiz. Şimdi ikisine de pişirmiş olduğumuz pencere çıtalarını yapıştırmaya başlayacağız.
Kıyafetlerimizi boyamaya başlıyorum. İpimizi keseceğiz pencerelerimizin arasındaki. Ee, bunun için on beş santim yeterli olacaktır bize. İpimizi broş iğnemizin arkasından ufak bir düğüm atarak bağlıyorum. Minik kıyafetlerimi paraşüt ipime yapıştırıyorum.
Son bir aşamamız kaldı. Vernikleyeceğiz. Bunun için de polimer kil verniğimizi kullanıyorum. Sizler de kendi hayal gücünüzü kullanarak bu tarz tasarımlar yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.